söz yetmiyor böyle anlarda çıkamıyor tenhalarından anlamak ister sanıyor aldanıyor uzaklaş korkularından söz yetmiyor böyle anlarda çıkamıyor tenhalarından İster sanıyor aldanıyor, uzaklaş korkularından. Süzülmek mi gerekiyor aşkın eleğinden? Susuyor sanıyor gönül Ferman dinlemez Bastırırlar pişmanlık tam arkanda Yüreğin bir daha küçülemez Susuyor sanıyor gönül Ferman dinlemez Bastırırlar pişmanlık tam arkanda